Hani her bir ayete, her bir kelimeye, Kur'an harfine de ayrı bir mucizelik konmuş. Hurufu mukatta gibi. İlahi bir şifredir diyor hurufu mukatta için.
Evet.
Benden sual ediyorsun. Neden senin Kur'an'dan yazdığın sözlerde bir kuvvet, bir tesir var ki müfessirlerin ve ariflerin sözlerinde nadiren bulunur. Diğer müfessirlerin, ariflerin sözlerinde nadiren bulunuyor. Ama bu Risale-i Nur'da her birinde ayrı bir mucizelik var.
Allah.
Her birinde yani. Bazen bir satırda bir sayfa kadar kuvvet var, bir sayfada bir kitap kadar tesir bulunuyor.
Evet. Risale-i Nur'da tesir diyeceksin, mucize demeyeceksin.
Evet, tesir.
Kur'an'da tesir, mucize olur.
Tesirat yani. Bunu Kastamonu'da da on birinci sayfada değiniyor ya abi.
Ne diyor?
Ekser veliler makamata çık faizleri al diyor.
Makamata çık, ondan sonra al.
Faizleri al diyor. Heh. Ama Risale-i Nur diyor. Risalet-i Nur ise der her kim olursan ol.
Risaleti Nur.
Evet.
Risale-i Nur demiyor.
Evet, Risalet-i Nur abi.
Hı hı.
Her kim olursan ol, bak, gör, yalnız gözünü aç.
Evet. Makama çıkmana gerek yok.
Yalnız gözünü aç yani. Evet.
Gözünü aç. Yani akıllı ol ya. Akıllı ol. Menfaatini, zararını bil yani. He.
Yalnız gözünü aç, hakikati müşahede et. Saadeti ebedinin anahtarı olan imanını kurtar. Zaten öbür ariflerin neticesi imanı kurtarmaktı. İman hakikatine ulaşmaktı. Ama burada sadece gözünü açman yetiyor yani.
Yani o arif ve kamil insanların tasavvuf ve tarikatı vermesindeki ne yegane şey emraz-ı kalbi, yani kalbi temizlemek, kalp hastalıklarını temizlemek, yani safi ve katıksız bir iman cevherini elde etmek. İmanı kurtarmak. Bütün zaten meslek ve meşreplerin hakikatleri bu. İşte Risale-i Nur'un baştan sona kadar imanın hakikati.
Evet abi.
Yani imanı kurtarmaya çalışıyor.
Devamında diyor abi, arka sayfaya geçtim, atladım. Hem Risalet-i Nur sair ulemanın eserleri gibi yalnız aklın ayağı ve nazarı ile ders vermez. Ve evliya misüllü yalnız kalbin keşf ve zevkiyle hareket etmiyor. Belki akıl ve kalbin ittihat ve imtizacı ve ruh vesaire letaifin teavünü yardımıyla ayağıyla hareket ederek evce alaya uçar, taarruz eden felsefenin değil ayağı belki gözü yetişemediği yerlere çıkar, hakaiki imaniyi kör gözüne de gösterir.
Evet.
Risale'nin her bir hakikatinde böyle bir tesirat var yani abi.
Şimdi felsefe yarım ne kadar dört, on, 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 kırk dakika konuştular. Bana çıktı sıra. Sonra bu misali vermiştim. Felsefe eşyayı eşyadan çıkamaz, mevcudattan. Mesela dedi ya, ayağa ulaşamaz. Bak şimdi. Felsefe bütün ilimleri buna bağlıdır. Yani bütün bu mevcudatı, eşyayı, şu, şu mevcudatı düşünür. Onun üzerine yorumlar yapar. O zaman bütün felsefi düşüncelerin kaynağı mevcudattır, varlıktır. Varlık anlayışına bağlı. Şimdi bizim bilgilerimiz tam son nihayet budur. Bu. Bunun dışında bir şey yok. Varlığa dayalı. Fakat bizim bilgimizin kaynağı budur. Ama bu yapılırken buradan bizim elde ettiğimiz ilim kullanılmamış. Bir daha söylüyorum. Bizim ilmimiz buna bağlı ve bağımlı. Bu çok önemli bir şey ha. Yani benim ilmi, malzemen, dokümanın kaynağı bu. Tıp ilminin kaynağı insan. İnsanı söküp alırsanız insan oğlundan tıp ilmi çöker, yok. Mesela benim buna ait ilmim var. Buna bağımlı. Bunu söküp atarsanız bendeki bilim sıfırlanır, yok olur. Demek ki ilmimin son noktası bu. Benim ilmim bunun yapısından almış. Ama bu yapılırken kullanılan ilim buradan alınan ilme hiç benzemiyor. Hiç, onun için felsefe burayı hiç bilemez ezeli olarak. Çok önemli, onun için söyledim. Felsefe evci alaya hemen şey bulunduğu yerde şey yapamaz, uçamaz. Evci alaya e, uçan Kur'an'ın hakikatlarına e, geçemez. Niye geçemezini böyle te, te, taklit olmasın diye söyledim. Çünkü felsefenin kaynağı, düşünce kaynağı, malzemesi realitedir. Varlığın kaynağı varlıktır. Varlığın dışına çıkamaz. Zaten diyorlar. Ya diyor bu dinlere şaşırıyoruz diyor ya. Ortada bir hakikat var diyor. Bunu hiç saymadan nasıl bir diyor felsefe düşünce üretiyorsun diyor. Tamam mı? Ha, şimdi dinler şudur. Beni buraya taşıyor. Sonra bana diyor ki bak senin ilminin kaynağı burası. Senin ilminin kaynağı burası. Ama bu yapılırken kullanılan arkasında arkasındaki şu ilim, bunu yaparken kullandığı ilim senin buradan aldığın ilme hiç benzemiyor. Alakası yok. O zaman felsefe, yani beşeri düşünüş kanadı olmadığından eş, son nihayet eşyadır. Eşyaya kadar uçar. Onun arkasında bunu inşa eden ilme hiç hayali bile geçmez. İşte Risale-i Nur bizi buraya taşımakla buradan böyle ileriye götürüyor. Bu bunu yapan ilme muhatap ediyor.
Onun için felsefe ulaşamıyor. Anladınız mı? İlmi tarafı bu. Felsefe takliden, e, felsefe işte dini meselelerde, Risale-i mevzularına ulaşamaz. Ulaşamamasının hikmetini anlattım.
Zaten üstadım da diyor yani ben tabiratlarımda Kur'an'ın hakikatlarını güzelleştirmedim. Tam tersi. Kur'an'ın hakikatları benim tabiratlarımı güzelleşti.
Ay tabii. İçini boşaltırsan tabirin hiçbir manası yok ki.
Evet.
İnsan da öyle. Sen neyi taşıyorsan, hangi sıfatı, ne adına çalışıyorsun, kimin adına çalışıyorsun, ona göre değer alıyorsun. Ona göre kutsiyet alıyorsun. Ona göre karşılanıyorsun. Ona göre hürmet görüyorsun. Girdin kabire. So, salla parti bir adam girdi sokakta. Gel buraya diyecekler. Gel buraya. Otur. Ama sana ne diyecekler? Selamun aleyküm kardeşim. Hoş geldin. Hoş geldin. Safalar getirdin. Ne var ne yok dünyada. Tamam. Hazır mısın? Niye? Adam gibi muamele etmişsin hayata. Adam gibi muamele göreceksin. Böyledir. Evet.
Orada da ona değiniyor abi şurada.
Allah'a davrandığınız gibi Allah da öyle davrandırtıracak. Kanun ilahi budur.
Bak Risale-i Nur'un gıda ve taam hükmündeki hakikatlarından hem akıl, hem kalp, hem ruh, hem nefis, hem his hisselerini alabilir. Yoksa yalnız akıl cüz'i bir hisse alır, ötekiler gıdasız kalabilirler. Risale-i Nur sair ilimler ve kitaplar gibi okunmamalı. Çünkü sair ilimler, sair kitaplar akla bakıyor abi.
İşte buraya kadar.
Heh, akla bakıyor.
Bu şeye benzedi abi şimdi. Felsefe ak- akıla gittiği için abi ihtiyarda mahpus kalmış bu zamanda, hazır zamanda. Ama Kur'an bizi iradeye taşıdığı için geçmiş gelecek maddenin arkasına da götürüyor.